Merhaba ve hoş geldiniz. Bu yine yepyeni bir Do It Yourself videoyla karşınızdayız. Böyle bir çifte dragonscale bileklik nasıl yapılır? Bugün biz size öğreteceğiz. Evet, renkleri de görüyorsunuz. Bugün kırmızı ve mavi kullandık. Bence çok şık olmuş. Ve bu bilekliği bir loom tahtadan yapacağız. İsterseniz de çatal da kullanabilirsiniz. Yani orada fark etmez. Çünkü biz zaten tek 4 tane kolları kullanacağız. Tığımız da lazım. Ve aşağı yukarı 120 tane lastik kullanacağız bugün. Evet, bu kadar. Hazır mıyız? Hadi başlayalım o zaman. Evet, biz bugün bir mavi lastikle başlıyoruz. Ve bunu bir normal şeklinde ikinci ve üçüncü kolun üstüne alıyoruz. Biz yani ilk 4 kolları kullanıyorsunuz, görüyorsunuz. Ondan sonra 2 tane kırmızı alıyoruz. Ve onu üçüncü ve dördüncü ve 2 tane lastik birinci ve ikinci kolun üstüne alıyoruz. Aynı bu şekilde. Şimdi tığımızı alabiliriz ve alttaki maviyi şimdi çıkartabiliriz. Bu teknik aslında çok kolay ama yine de birkaç sefer göstereceğiz tabii ki. Şimdi maviyi çıkarttıktan sonra direkt mavine takıyoruz. Evet, ama şimdi görüyorsunuz iki tane takıyoruz. Ve bunu yaptıktan sonra ortadaki kırmızı lastikleri şimdi kollardan çıkartıyoruz. Görüyorsunuz şimdi ortada mavi var ve dış kollarında kırmızı. Kırmızıyı çıkarttıktan sonra şimdi yine iki tane kırmızı alıyoruz. Ve bunları yine dış kollara takıyoruz. Yani üçüncü ve dördüncü ve birinci ve ikinci kolun üstüne. Şimdi bunu yaptıktan sonra kırmızının alttaki, yani kırmızı ve mavi lastikleri komple bu loom tahtadan çıkartıyoruz. Evet, çekiyoruz biraz. Tam belli olmuyor. Şimdi evet, bu sefer daha yapacağız tabii ki. Yine iki tane mavi alıyoruz. Alttaki kırmızıları tek çıkartıyoruz. Yani ikinci ve üçüncü koldan çıkartıyoruz. Bunu yaptıktan sonra yine iki tane kırmızı, üçüncü, dördüncü ve birinci ve ikinci kolun üstüne yapıyoruz. Ve bundan sonra biliyorsunuz ne geliyor. Onun alttaki lastikleri şimdi komple bu loom makineden çıkartıyoruz. Evet. Evet. Çekiyoruz şimdi, daha güzel böyle oluyor. Bizim dragonscale bilekliği nasıl olacak? Biraz aşağı çekiyoruz. Şimdi yine mavi geliyor. Tabii ki iki tane. Görüyorsunuz çok çabuk oluyor. Ve ondan alttaki ve ondan sonra onun alttakileri alıyoruz. Ve loom tahtadan çıkartıyoruz. Yine kırmızı alıyoruz.
Yine çıkartıyoruz. 4 koldan. Evet. Güzel belli oluyor şimdi. Yine çekiyoruz biraz aşağı. Ve yine maviden devam ediyoruz. Yine kırmızıyı çıkartıyoruz. Evet. Ve bir sorum olacak size. İsterseniz yorum bırakabilirsiniz. Bu renkler hangi futbol takım renkleri oluyor? Evet, böyle oluyor. İşte böyle şimdi bitene kadar devam ediyoruz. Evet, bunu birkaç sefer yaptıktan sonra bizim bilekliğimiz böyle oluyor. Klibimizi de taktık ilk lastiğimize. Şimdi son olarak maviyi çıkartmıştık. Evet. Şimdi kırmızıları alıyoruz. Ve ortadaki kolları alıyoruz. Yani ikinci ve üçüncü kolun üstünde oluyor şimdi. Evet. Aynı bu şekilde. Yine aşağı alıyoruz. Ve ondan sonra bir tane mavi lastik alıyoruz. Ve alttaki komple yani 4 tane lastikleri çıkartıyoruz. Burada da aynısını. Evet. Ve tek mavi lastiğimiz kalıyor. Aynı bu şekilde. Klibimizi alıyoruz. Ve bu son lastiğe şimdi klibimizi takıyoruz. Ve bizim bilekliğimizi kapatıyoruz. Evet. Nasıl oldu? Beğendiniz mi? Hadi şimdi kendiniz deneyin. Kendiniz yapın. Ve her zamanki gibi başka bir şey görmek isterseniz bize lütfen ama lütfen haber verin. Hadi görüşmek üzere.